Üstüne alayım. Amına kodumun oğlunu. Bekle bekle, el bombası. Gösteriyorsun kanka oradan. Orada mı? Beni de açtı zannediyor az önceki vuruştan ötürü.
Bana bir tane sıktı.
Kanka da aynı anda darlayacağız ya. Başka bir yolu yok bunun.
Aa!
Amına kodum, adam kıçıyla vuruyor. Köşe başlarında. Ha, aynı anda çıkalım ki vuramasın amına koyayım. Hadi üç, iki, bir. Gel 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 gel.
Sefer sıkıyor, gördün mü?
Gel gel gel.
Sefer sıkıyor. <laughs>
Amına kodumun oğlu.
Kaç çıktı abi? Çıktı bekle. İşte.
Kanka çıkma çıkma amına.
İkisi bakıyor.
Orospu çocuğu.
Çıkıyormuş gibi yapıyor bakın.
Kanka. Şey. Short rush, short rush. Koş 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 koş. Koş.
We must win. I'm throwing a grenade.
Burada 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 burada. Burada çıkma.
E sen lan.
Orospu çocuğu. Amına kodum evladı. Sonuç olarak. <laughs>
Let's go, my brother. Grenade out.
Amına kodum.
I'm throwing a flashbang.
Go, go, go! I'm throwing a grenade! Throwing smoke! Smoke! Throwing a flashbang!
Ananı sikeyim. Açtı kökledi amına koyayım.
Throwing fire!
Oradan sıkacak.
Orospu çocuğu, orospu çocuğu. kırk dört vurdum bir de amına kodum.
Easy diyor amına koydum ne oldu hala. İşte niye oynanmaz anladın mı kanka?
<laughs>
Niye oynanmaz olduğunu anladın mı kanka? Adam profiline baksana bir. Ben bakacağım.
yedinci haftamızın altıncı kasaları ise şöyle. Rüyalar ve Kabuslar kasası ve Nova Mandral.